Güzel, tebrik ediyoruz.
Biraz takılmalar oldu ama.
Bu olabilir, normaldir. Evet arkadaşlar, bu hafta melodikamızla açılışımızı yapmak istedik. Meryem Azra da bizi kırmadı. Zaten daha öncesinde vermiş olduğu bir söz de vardı. Bize Hayat Bayram Olsa'yı çalacağını söylemişti. Ve bu videomuzda da bu şekilde Hayat Bayram Olsa'yı çalarak başlamış olduk. Nasılsınız?
İyiyiz.
Nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
Güzel.
Peki neler yapıyoruz bu aralar?
Kitap falan okuyoruz.
Ee,
Her zaman olduğu gibi kitaplarımızı okuyoruz koronaklı günlerimizde. Koronaklı günlerimiz ile beraber aynı zamanda Ramazan günlerimiz.
kitaplarım. Kitaplarım.
Muhammed Arif bir şey mi söylüyorsun?
Kitaplarımı
Öyle mi? Tamam, Muhammed Arif'e kitaplarımızı verelim. Aynı zamanda da konuşmaya da çalışalım.
Burada ama burada.
Tamam. Onları hemen verelim Muhammed Arif'e.
Bu, bu, bu çiçek koklama.
Evet.
Bu Aşidin Hoca.
Hı hı.
Bu abiler oncu doktor abi.
Hı hı.
Bu yağmur abi. Bu inekler parkı.
Çok güzelmiş. Tebrik ediyoruz Muhammed Arif seni. Maşallah kitapların çok harika, çok güzel.
Kitaplara geçelim bence.
Evet. Kitaplarla hemen geçelim.
Evet.
Kitaplara geçmeden önce şöyle yapalım isterseniz. Zaten bu bölümümüze birçok videomuz var. Bir de bu hafta biliyorsunuz dışarı çıkma iznimiz de var. Dışarı çıkma iznimizi de kullanmaya çalışacağız. Onu da videomuza eklemeye çalışacağız. Bunu da arkadaşlarımız bilsinler. Ama onun öncesinde şöyle yapalım. Biliyorsunuz korona... O Muhammed Arif'in uykusu mu geliyor? Nasıl bir esnemeydi o öyle? Muhammed Arif uykun mu geliyor? Seni gönderelim mi? Ama göndermeden şöyle yapalım mı?
Ama
Bize bir şarkı söyle istersen.
küçük bir yandı söyleyeceğim.
Tamam söyle. Hadi bekliyoruz seni.
Küçük küçük bir yandı, damdan da yatandı.
Bir küçük bir yandı, benden de hamamdı.
Teşekkür ediyoruz Muhammed Arif. Galiba senin uykun var.
Uykum geldi.
Evet, senin uykun var. Biz seni çok fazla yormayalım. Seni göndermiş olalım. Olur mu? Hadi bakalım. Hoşça kal de arkadaşlara. El salla. Peki Muhammed Arif, görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun. Evet arkadaşlar, Muhammed Arif'i gönderdik. Kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz.
Evet.
Ne söylemiştik? Koronaklı günlerimiz devam ediyor demiştik. Aynı zamanda Ramazan günlerimiz de devam ediyor. Ramazan günlerimizi nasıl geçiriyoruz?
Ee, sahurla başlıyoruz. Ramazan günlerine.
Evet.
Ee, sabah namazları babamın cemaatiyle birlikte sabah namazlarımızı kılıyor. Namazlarımızı, tüm namazlarımızı kılıyoruz. Ee, daha sonrasında e, Kur'an'ımızı bir cüzümüzü okuyoruz. Bir cüz bir cüz gidiyoruz. Ramazan boyunca bir cüz gideceğiz ve Kur'an bitecek.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında
Öğleden, öğle namazından sonra.
Evet.
e, daha sonrasında e, ikindi olduğunda namazımızı e, kılıyoruz. E, sonra akşam olduğunda yemeğimizi yiyoruz, namazımızı kılıyoruz. E, tefsir dersimiz var, onu yapıyoruz.
Hı hı.
E, sonra yatsı namazı, teravih, böyle yatıyoruz.
Ramazan günlerimiz çok güzel geçiyormuş. Allah'a hamdolsun. Şöyle yapalım. Hemen hafta içerisinde biliyorsunuz izin günümüz var. İzin günümüzü bakalım nasıl değerlendirmişiz. Ona geçelim. Daha sonra kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar nasıl, eğlendik mi bugün?
Eğlendik.
Neler yaptık?
Salıncaklara bindik, sallandık, kaydık.
Terledik.
Evet, bir hayli terledik. Hava sıcak gerçekten.
Evet, çok sıcak.
Arkadaşlar bugün böyle ama hani koronaklı günlerimize izin günümüzdü bugün ve bugünü bu şekilde değerlendirmeye çalıştık.
Çok eğlendim bakta.
Ee,
Öyle mi?
Hı hı.
Hoşuna gitti mi?
Hı hı.
Biraz önce moralimiz bozuktu. Şimdi keyfimiz yerine geldi galiba, öyle mi?
Parktan önce ve sonra oldu.
Evet.
Öncesi ve sonrası.
Öyle, öyle oldu biraz. Peki arkadaşlar, çok teşekkürler. Bir de siz bu hafta annenize galiba yine yardım etmişsiniz. Neler yaptınız?
kekler yaptık, kek.
Kek yapmışsınız.
Tarifini de verdik. İzleyin.
Videoda o da var, tarifi de var. Peki hemen yapmış olduğumuz kek çalışmasına bir bakalım. Daha sonra kalmış olduğumuz yerden devam edelim.
Bugün e, kardeşimle birlikte kek yapacağız. E, malzemelerimiz bir e, dört tane yum, küçük yumurta, e, büyük yumurta varsa üç tane e, ve e, bir, bir bardak e, toz şeker, bir bardak yağ, bir bardak süt, e, şöyle limon, limonun kabuğunu şey yapacağız, e, doğrayacağız, keseceğiz,
Ben ne yapacağım? Açalım çikolata.
Rendelendi.
rendeleyeceğiz,
Sonra geçecek, sonra geçecek.
<laughs> rendeleyeceğiz, e, ceviz, e,
Kabartma tozu, vanilya.
<laughs> Evet, kabartma tozu ve vanilya. E, iki buçuk bar, iki buçuk su bardağı un e, ve tarçın.
Tarçın. Bir kaşık olacak.
Bir bu kaşıkta tarçın. Başlıyoruz.
Mi?
Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, keklerimiz hazır oldu. Şöyle.
Size de tavsiye ederiz.
Afiyet olsun.
Yapabilirsiniz. E, kolay bir şey. E, umarım beğenirsiniz.
Evet. Ee, iyi Ramazanlar, iyi günler. Görüşürüz.
Evet, yine kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar, kitaplarımıza geçelim. Okumuş olduğumuz bu süre zarfında okumuş olduğumuz kitaplar neler? Zeynep, senden alalım.
Ee, İyilik Çitisi Anadolu Şehir Masalları, Şehir Öyküleri.
Hı hı.
Bunun içinde e, Kars, Diyarbakır, Batman, Van e, böyle şehirler var.
Van. Nevşehir.
E, şehirleri de öyküler anlatıyor.
Evet.
E, bu, bu, bu kitap.
Hı hı.
E, Küçük Karabalık.
Evet.
E, Poyraz serisinden. E, Poyraz kaçırıldı mı? Poyraz müzede ne yaptı? Daha birkaç tane daha var. Poyraz şarkı söylüyor. Poyraz oyun peşinde. Binbir Gece Masalları. Bu da başladım.
Yeni bir kitabımız.
Evet.
Neymiş kitabın adı?
Kahve tadında hikayeler.
Ha, hikayelerden oluşan bir kitap.
Ablamla birlikte başladık.
Beraber okuyorsunuz.
Evet.
Güzel. Bu kadar mı Zeynep Nida?
Evet.
Peki, teşekkürler. Okumuş olduğumuz ve okumaya devam etmiş olduğumuz kitaplar. Meryem Azra'ya bakalım. Meryem Azra ne yapmış?
E, Mülteci Şiirler Derinden Seziş diye bir kitap.
Şiir de okuyoruz.
Evet.
Güzel. Bu arada galiba şiir okuyorsunuz hem de şiir yazıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ramazan'da birkaç tane şiirinizi gördüm ben. Gayet de güzeldi. Keşke onları da yanınıza getirmiş olsaydınız. Arkadaşlarımızla paylaşsaydık. Bence bundan sonraki videolarımızda en azından her bir videoda bir tane öykü, bir tane şiir, yani ne yazmışsanız o hafta onu arkadaşlarımızdan paylaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlarımıza yazmış olduğumuz yazıları da göstermeye çalışalım, onlarla paylaşalım. En son ne söylüyorduk?
Ben kitaplarımı
Evet, en son Meryem Azra kitaplarını paylaşıyordu.
şiir demiştim. Bunu, buna yeni başladım.
Hı hı.
Dumanlı Dağın Çeşmesi var. Sonra Çilek ile Badem ve Hastalık ve Sağlık var.
Evet.
Evet. Sonra e, bunu söyleyemiyorum.
Robinson Crusoe.
Evet.
Hı hı.
Bu.
Macerası.
Evet. Peygamberler.
Aslında o Robinson Crusoe'un daha böyle kapsamlı, o senin elindeki biraz da yumuşatılmış hali, yani küçültülmüş, miniklere yönelik bir çalışma o.
Bende de var.
Normalde aslında kalın bir çalışma, büyüklerin de okuyabileceği hacimli bir romandır. Açıkçası tavsiye ederim ben. Yani arkadaşlarımıza, büyük arkadaşlarımıza tavsiye edebilirim.
Evet, güzel bir kitap.
Güzel bir romandır, akıcı bir romandır. Robinson Crusoe'un tek başına bir adada kalması, hayatla boğuşması, tek başımıza kalsak bile yine yılmamak, yıkılmamak, bir şekilde hayata tutunmaya çalışmak. İdeolojik olarak da bazı taraflara çekilebilecek bir kitap ama siz bunu anlayabilecek bir durumda değilsiniz. İleride belki yine Robinson Crusoe'un muhabbet açılırsa o zaman daha kapsamlı tartışabiliriz. Şimdi hızlıca geçmeye çalışalım burayı. Peki başka hangi kitaplar?
E, Peygamberlerden Mesajımız Var diye bir kitap.
Hı hı. Evet.
Bu çok güzel bir kitap. Önerebilirim size.
Hı hı.
Peygamberleri, peygamberleri an, anlatıyor. Yılmaz e, Yedidinç yazmış.
Hı hı.
E, ben bir şey diyeceğim. E, Yılmaz abi <laughs> diyeyim. Yılmaz abi burada Hazreti Pe Hazreti Muhammed'in hayatını anlatıyor ama burada Hazreti Peygamber küçükken konuşmuyor. Bunu Hazreti İsa küçükken konuşuyor.
Evet, doğru diyorsun. Aynen öyle. Peygamber Efendimiz.
Hazreti Peygamber
Tabii işte orada biraz karışıklık olmuş. Bu şekilde eleştirmiş olalım. Devam edelim.
e, kendini beğen, beğenmiş Elifçik ve Pembe Yalan.
Hı hı.
E, sonra Elif'in ilk namazı ve Nesibe'nin iyilik anlaşması.
Evet.
Ve burada da Down sendromlu bir arkadaşım var diye bir kitap.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz Meryem Azra seni. Arkadaşlar çok teşekkürler. Yine güzel bir video oldu.
İnşallah beğenir.
İnşallah arkadaşlarımız da beğenirler bu videomuzu ve yorumlarıyla da bizleri yalnız bırakmazlar. Hoşça bakıyorsunuz, zatınıza hoşça kalıyorsunuz. Görüşmek üzere.
İnşallah beni de beğenirsiniz.
İnşallah, hadi bakalım. Allah'a emanet ediyoruz sizleri. Hoşça kalın.
Görüşürüz.